Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Luna, kardeşim Lina. Arkadaşlar en son videomuzu biz iki hafta önce atmıştık. Çünkü e, biz hastalanmıştık kardeşimle. O yüzden e, video atamıyorduk. Bu yüzden de sizden özür diliyoruz. Evet arkadaşlar, uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Fakat size şunu söyleyeceğim. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Çünkü siz bu videoyu bayramın üçüncü veya ikinci gününde izleyeceksiniz arkadaşlar. Maalesef ki oruç vlog falan atamadım. O yüzden artık öbür e, bayrama. Şimdi hemen uzatmadan evimize geçelim. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, size bir şey daha diyeceğim. Evimizi tanıtmadan önce. Arkadaşlar Lina ve Luna saçlarını iki kulak yapmamı istedi. İlk defa böyle görüyorsunuz Lina ve Luna'yı. O yüzden iki kulak yaptım. Çok tatlı oldular bence. Evet, çok tatlı olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hiç uzatmadan videoya başlıyoruz. Burada arkadaşlar oturma alanımız var. Burada çay, kahve, kitap okuyabiliriz. Bu şekilde bir oturma alanımız var. Burada halıyı çok e, halıyı böyle, böyle yani burayı böyle dizayn etmek istedik. Burada zarflarımız falan var. Şimdi geçelim hemen içeriye. Anne biz burada oturup kitap okuyabilir miyiz? Tamam kızım. İsterseniz içeride dergilere de bakabilirsiniz. Tamam. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, içeri geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içeri geçtiğimizde bizi e, bu şekilde bir yer karşılıyor. Burada, burada anahtarlarımız var bizim. Benim, benim ve e, Rüzgar'ın. Bu şekilde. Burada tablolarımız falan var işte. Böyle bir girişimiz var. Sonra burada hemen küçük bir odamız var. Burada temizlik malzemelerimiz var. Böyle kiler gibi bir yer yapmaya çalıştık. Sonra arkadaşlar gelin. Burada arkadaşlar benim evin en sevdiğim köşesi. Burada arkadaşlar mumlarımız var, kokumuz var, çiçeğimiz var, ayıcıklarımız var. Bu şekilde bir yer yapmak istedik biz. Çok tatlıydı. Evet. Hemen geçelim. Burada gene böyle inek desenli bir halı. Burada ışık. Hemen salona.
Arkadaşlar burada e, televizyonumuz var. Burada oyun konsollarımız falan var. Gene aynı halı. Çok güzel çünkü bu halılar. O yüzden bunları koymak istedim. Biz burada dergilere bakacağız. Arkadaşlar annemler e, sizlere şey yaparken, gösterirken yani tanıtırken evi. Arkadaşlar o anlatamadı, ben anlatayım. E, annemler size evi gezdirirken biz burada dergi, dergi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, alın bakalım dergilerinizi. Evet, baksınlar onlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oturma alanımız var. Burada dergilerimiz var. Burada e, böyle bir kokumuz var. Böyle pufumuz var. Çok güzel oldu. Burada da arkadaşlar bizim şöminemiz var. Gerçekten mükemmel. Sonra burada e, çocukların oyun odası var arkadaşlar. Oyun odası gerçekten çok güzel bir şey. Çocukları çok güzel oyalıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da bizim banyomuz var arkadaşlar. Ee, burada böyle e, çekmecemizde böyle maskelerimiz falan var. Sonra burada bornozlarımız var. Burada da diş macunu falan var işte. Sonra burada böyle şampuanlarımız falan var. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı geldik. İlk önce burada e, arkadaşlar şeyimiz var. Böyle e, ne denir artık? Havuzumuz var arkadaşlar. Bu arada akşam ezanı okunuyor arkadaşlar. Burada henüz hava aydın ay, kararmamış olsa da yani birazcık. Bizim buralarda böyle arkadaşlar. Akşam ezanı okunuyor. Yani bu güneşin batmış hali. Burada havuz kenarımız var. Bu şekilde. Burada bir e, bambu muydu? Öyle bir şeydi. <laughs> Burada böyle bir çiçeğimiz var. Sonra arkadaşlar burada e, mutfağımız var. Arkadaşlar bu dolapları da aldım ama kullanmıyorum. Gerçekten kullanmıyorum. Buraya da bunları yani bunları başkalarına verip veya çöpe atıp böyle çiçekler falan yani. Böyle bir mutfak. Burada yatak odamız var. Bu şekilde çok güzel bence. Sonra burada giyinme odamız var. İçinde kıyafetlerimiz. Bir de burada hmm, şey var. Tripodumuz var arkadaşlar böyle. TikTok falan çekmemiz için veya video.
Burada da arkadaşlar e, böyle çocukların odası var. Bu arada arkadaşlar bu yatağın bir özelliği var. Burası ranza, çocuklara ranza aldık biz, korunaklı tabii ki. Ee, bir de burada üçüncü yatak oluyor, olabiliyor. Mesela çocuklar korkunca ben onların yanında falan yatabilirim. Veya onlar gelir benim yanıma. Bu şekilde. Burada çocukların dolabı falan var. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.